Durun!
Oo! Siz ne yaptığınızı zannedersiniz? Bu barutların bir an evvel mahzene gitmesi gerek.
Siz kimi kandırıyorsunuz? Senyor Gabriel kaleye barut istemedi. Barut bahanesiyle kaleye sızdınız.
Yiğitlerim.
Saldırın!
Vakit iyice yetiştiniz yiğitler. Var olun. Haydi gizlenin fıçılara. Bir an evvel kaleye girip Oruç Ağam'ı kurtarmamız icap eder. Haydi.
Hızır Reis. Kalenin her tarafına tuzak kurmuşlar.
Ee, Oruç Reis'i nasıl kurtaracağız kaleden?
Oruç Reis kalede değil reisim.
Kalede değil mi? Nerede o vakit? Casuslarımızın dediği yer burası. Onları bu mahzene kapatmışlar. Saldırı vaktidir yiğitler. Haydi! Gülle Topuk, Bülbül, Niko. Siz dışarıyı kollayın. Biz içeri girip Oruç Ağam'la Antuan'ı alacağız. Haydi.
Oruç ağam nerede? Ağamı bulduk. Haydi.
Hiç kimse yok idir ha burada ola.
Burada değillerse neredeler o vakit?
Bütün odalara bakacağız. Haydi. Burada yoklar Piri. Casuslar burada olduğunu söylemedi mi?
Burayı söylemişlerdi. Belki etrafta başka mahzenler vardır. İyice tetkik etmek lazım.
Haydi.